Haberio. Sesli Haber'in merkezine hoş geldiniz. Dünyanın önde gelen teknoloji devleri Apple ve Google, koronavirüsle mücadele kapsamında, daha önce Covid-19 testi pozitif çıkmış olan hastaların diğer kullanıcılara olan mesafesi konusunda bir uyarı sistemi üzerinde ortak çalışma kararı aldıklarını açıkladı. İki şirketin ortak projesi, akıllı telefon kullanıcısı bir bireyin Bluetooth teknolojisiyle, koronavirüs kapacak kadar uzun süre kiminle temas ettiğini, kime yaklaştığını inceleyecek. Eğer temasta olunan kişilerden biri COVID-19 hastası ise, cep telefonuna bir uyarı gidecek. Yapılan açıklamaya göre, temas takip sisteminde GPS konum verileri veya bireyin kişisel bilgileri kaydedilmeyecek. Geliştirilecek olan sistemler sayesinde kullanıcıların anlık konumları herhangi bir veri ihlali gerçekleştirilmeden yetkililere bildirilebilecek. İki şirket de, daha önce birlikte çalışmak için hiç bu kadar önemli bir ana tanıklık etmemiştik, açıklamasında bulundu. Apple ve Google'ın ortaklaşa yaptığı açıklamada şu bilgilere yer verildi. Covid-19 virüsten etkilenen bireylerle yakın temas durumunda bulaşabildiği için kamu sağlığı yetkilileri, temas izlemeyi yayılmanın önlenmesinde değerli bir araç olarak kabul ediyor. Tüm dünyadan çok sayıda önde gelen kamu sağlığı yetkilisi, üniversite ve sivil toplum kuruluşu, isteğe bağlı bir temas izleme teknolojisi geliştirmek için önemli çalışmalar yapıyor. Apple ve Google, bu çalışmaları daha da ileri taşımak amacıyla temas izlemeye yardımcı olacak API'ler, yani uygulama programlama arayüzleri ve işletim sistemi düzeyinde teknolojiler içeren kapsamlı bir çözüme imza atıyor. Acil ihtiyaca yanıt verebilmek için bu çözümün iki aşamada uygulamaya geçirilmesi ve kullanıcı gizliliği konusunda güçlü bir korumanın sağlanması planlanıyor. Öte yandan, Singapur, İsrail, Güney Kore, Polonya gibi bazı ülkeler koronavirüsle mücadelede cep telefonlarına yüklenen uygulamalarla takip teknolojisini kullanmaya başlamıştı. Apple ve Google'ın bu kritik işbirliği kapsamında öncelikle, Mayıs ayında her iki şirket de kamu sağlığı yetkililerine ait uygulamaları kullanarak, Android ve iOS aygıtları arasında birlikte çalışabilirliğe olanak veren uygulama programlama arayüzleri sunacak. Bu girişim, farklı uygulamaları birbirleriyle uyumlu hale getirebilir. Böylece, bireyler ülke dışı seyahatlerinde dahi takip sisteminde kalabilir ve farklı uygulamalar olsa bile, bir bütünlük içinde koronavirüs bulaşanlar ortak sistem içinde tespit edilebilir. Ülkemizde de, Sağlık Bakanlığı'nın Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu ve tüm cep telefonu operatörleriyle ortaklaşa yürüttüğü Pandemi İzolasyon Takip Projesi, koronavirüs salgınının zayıflatılması ve enfekte olmuş bireylerin izolasyonunun denetiminde kullanılıyor.
Bu bağlamda Google ve Apple'ın geliştirmiş olduğu API'ler bakanlığın pandemi izolasyon takip projesine entegre edilerek, Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesi daha da güçlendirilebilir. Son olarak, proje başarılı olursa, ülkeler karantina ve tecrit uygulamalarını hafifletme yoluna gidebilir veya seyahatlere getirilen kısıtlamalar hafifletilebilir.